2-3 gündür video atamıyorum bu sırada. Arkadaşlar biraz hastaydım. Çekemedim video. Çok kötüydüm yani. Karnım ağrıyordu. Video çekemiyordum. Çeksem bile karnımdan bırakıyordum. Bırakıyordum ve önceki gün çekerim diye bekliyordum. Arkadaşlar biraz hasta olduğum için 2-3 gündür video atamıyorum yani. Şuraya giriyoruz. Size bir şey göstereceğim. Giriyoruz. Allah'ım yanlış yere. Buradan aşağı doğru indiriyoruz. Bakın burada bir ev. Buna tıklıyorsunuz. Bakar mısınız? Ne güzel hediye. Hepsi bedava. Hatta bir sürü hediye. Bakın bakın bakın. Ev eşyaları da var bunların içerisinde. Bak şuna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra alınıyor. O videosunu da koyarım arkadaşlar. Hastalandığım, hastaneye gittiğim yeri de atarım. <gasps> Bu eve değil. Yanlış eve geldi ya. Of neyse. Dur be. Şurayı düzenleyeyim ben. Bunların hepsini bir çek. Önceki ev. Hemen eşya. Ama bak bu da burada kalmış. Neyse bir şey olmaz. Aslında. Şunları şöyle bir güzel al ya. Üf, yanlış eve geliyorsunuz hep. Sürekli ya. Bunun arkasında da vardır kesin. Aç bir aç. Üf, kim yokmuş bunun arkasında. Neyse çıkalım. Benim evim burası değil. Benim evim hemen şu. Şu benim evim. Buraya getireceksiniz abi. Oraya değil. Bakın hasta olduğum ekrana koyacağım şimdi. Hasta olduğum ekrana koydum arkadaşlar. Yine yanlış yere girmiş. Kahretmesin. Bunu da basıyoruz. Bunu da. Şunu da. Şunu da. Şunu da. Şunu da. Şimdilik bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de takip edin. Bakar mısınız ne güzel eşyalar çıktı bana. Kar eşya çıkar size de. Onanın bay bay. Zil butonlarını açın.